Adım ben nasıl gidiyor?
Atı ekmek mi? At değil o, eşek.
İşte
Ekmek mi veriyorsun eşeğe Yamaç? <laughs> Gel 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 ekmek ye, gel gel al sana ekmek Yamaç, al ekmek ver yesin bakalım Yamaç. Yiyor mu acaba? Ay at ne biçim yaptı gördün mü?
bu da attı.
Evet o at, bu da eşek, gördün mü Yamaç? Hadi uzat uzat ekmeği böyle uzat yesin. E, ay, atma yere, atma atma böyle yap gelsin.
Ana, ana atma atma.
Atmıyorum, ver ver dur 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 Yamaç dur. Yamaç dur. Yamaç hadi ver ver bakalım, ver ver eşek yesin, ver. Ver eşek yesin. Yamaç eşeğe ekmek veriyor. Yamaç niye yere attın? Yere atma oğlum, niye yere atıyorsun?
Yedi.
Bak bak korktu gördün mü? Ye ye eşek ekmeği ye Yamaç sana eş.
Yedi. Anne yedi.
Yedi mi?
Yedi.
Aa evet. Şimdi bir dakika Yamaç bak bunu böyle yapalım mı? Bir dakika bak. Ver ver.
Anne.
Ama ver ver uzat uzat ver ver.
Anne. Hadi.
Hayır korkma anneciğim, bir şey yapmaz ki.
Yedi.
Bak bize bakıyor, bize bakıyor.
Yedi.
Böyle uzat uzat bak, böyle uzat bak.
Anne taçı. Anne taçı.
Yamaç yamaç bak böyle. Bak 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 böyle yap bak bak. Gel gel eşek gel gel gel. Bak Yamaç o peçete olduğunu biliyor ve gelmiyor. Şimdi sen ekmeği uzat, ekmeği uzat. Ekmeği uzat nasıl yiyecek bak. Ekmeği uzat bak bak.
Anne.
Yamaç ekmeği uzat.
Anne.
<laughs> Efendim. Heh, ama yere atma Yamaç. Bak bak kafasını nasıl kaldırdı gördün mü? Ay eşekçik Yamaç kulaklarını nasıl dikmiş gördün mü? Ekmek istiyor senden.
Anne gitmemiş.
Efendim?
Hadi.
Acıkmış acıkmış bak nasıl yiyor. Ekmek kaldır havaya, ekmek kaldır havaya bak nasıl yiyecek.
Anne bak.
E, evet o ah.
Anne ati. Ati.
Aa, evet at da burada bak bak at ne yapıyor Yamaç ya. At da orada otluyor. Ama eşek bizden ekmek istiyormuş bak bak. Diyor ki Yamaç bana et, ekmek versin diyor. Ay <laughs> Yamaç neden burnunu düşürdün? <laughs> Korktu ya. Korktun mu sen eşekçik? Korktun mu sen? Sen korktun.
Ana.
Ay gördün mü Yamaç bak nasıl geliyor buraya kadar. Gel.
Ana.
Gel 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 gel. Gel.
Ana.
Hadi dur peçe, peçeteden. Peçeteyi sevmiyor. Ekmek istiyor ekmek.
Anne anne anne.
Bak hepsini vermeyeceğim. Hepsini vermeyeceğim. Bak bak ne yapıyor Yamaç bak bak. Bak eşekçik bak eşekçik bak.
Anne.
Eşekçik bak ekmek. Dur Yamaç bak bak. Eşekçik bak eşekçik bak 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 bak. Bak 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 bak.
Anne.
Bak şimdi ben ne yapacağım bak. Eşekçik al. Al sana ekmek al. Al al.
Anne.
Al ekmek ekmek. Ay. <laughs> Yamaç bir de bir de elimi yiyormuş ne olacak? Ay ya elimi ısırırsa ay Yamaç ay diline bak.
Ay.
<laughs> Bak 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 burada burada bak burada bak bak bak.
Anne.
Bak kokluyor kokluyor gördün mü Yamaç nasıl kokluyor şimdi yiyecek. Ay ben çok korkuyorum Yamaç.
Anne dur dur.
Korkmayayım mı? Hadi sen ver bakalım ben çok korktum. Atma yere ama tamam mı? Uzat uzat ver uzat ver. Eşekçik yer misin ekmek?
Ama tut tutuyor, ama tut tutuyor.
Sen bana az önce korkma diyorsun şimdi kendin mi korkuyorsun Yamaç? Hadi ver tekrar deneyeceğiz bakalım. Eşekçik al sana ekmek. Ay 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 ay. <laughs> Dişini gördün mü Yamaç?
Anne, anne şişini duydum.
Ay çok
Wow!
Anne şişini duydum ben.
ekmek. Dişini ben de gördüm Yamaç. Bak küçücük ekmek kaldı elimde. Eşekçik al bunu da ye. Al, al ham ham yap bunu da.
Anne, anne.
Ay Yamaç nasıl çekti gördün mü? Dişini gördün mü sen eşeğin?
Babu, anne onu ver.
Yamaç gördün mü eşeğin dişini?
Anne onu ver.
Gördün mü? Gördün mü Yamaç? Ha?
Anne verme, verme.
Hayır hayır sen, sen eşeğin dişini gördün mü?
İşte, işte vermişsin.
İşte veremez. Neyse çok küçük. Ben bile korkuyorum ya. Eşekçik, eşekçik. Al sana. Al, al bu ekmeği de yer misin? Bak burada bak bak burada.
Ana.
<laughs> Yamaç korkuyordu bizden korkuyor. Biz ondan korkuyoruz.
Ana.
O da bizden korkuyor Yamaç bak hele ya. Al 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 hadi ye. Ham yap bakalım al. Al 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 al.
Atı büyümüş.
Ay Yamaç bak bak. <laughs> Evet o çok büyümüş bak. Çok yemek yemiş, çok ot yemiş, her şeyi yemiş, acıkmış. Değil mi eşek? Büyümüş eşekçik. Al, al eşekçik al. Al burada burada al. Al al ye ye. Yamaç bak bak nasıl bak şimdi ağzını açacak. Yamaç bak bak dişlerini gördün mü?
Ana.
Yamaç dişlerini gördün mü? Bak bak. Bak kokluyor ilk önce.
Gitti.
Tamam bak bak ağzına bak Yamaç bak bak. Bak şimdi yiyecek bak şimdi koparacak bak bak. Ay Yamaç.
Anne yok.
<laughs> Yamaç ağzını gördün mü? Bak bak.
Bana
Ay. Bak vereceğim şimdi yiyecek bak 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 Yamaç. Yamaç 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 bak yedi yedi. <laughs> Gördün mü? Ne geldi? <laughs> Yamaç kulaklarına bak. Kulaklarına bak, kulaklarına çok tatlı değil mi kulakları? Çok tatlı değil mi? Kulaklarına dokunabilir miyiz? Aa gitti. Korkuyor. O da bizden korkuyor biliyor musun Yamaç? At gelmez ya. Eşek ekmek.
Ana acı.
Hayır o, <laughs> o gelmez, o bilmiyor.
Ana olmayı.
Ama bak eşekçik gelmiş. At ekmek yiyor şimdi gel.
Ana bu ne?
Ver bunu da ben yine vereceğim ama Yamaç bu ekmek çok küçük. Yamaç beraber verelim mi?
Anne tutacağım ben.
<laughs> Korkma oğlum korkma.
Anne tutuyorum.
Ama hayır hadi uzat uzat böyle ekmeği uzat bak böyle ekmeği uzat.
Anne anne.
Al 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 eşekçik al. Al, al. Ay Yamaç bak bak bak. Ay bak gördün mü yere düştü. <laughs> Yere atma ama bak bak şimdi senin elinden.
Anne tutacağım.
<laughs> Korkma anneciğim.
Tula içi.
Hayır ama o işte bak bak bize bakıyor bak Yamaç bak bak. Yukarıdan bize bakıyor gördün mü? Ver ama atma o, o senin <laughs> o senin elinden yemek istiyor Yamaç şimdi. Ha? Yemesin mi? Ama çok küçük yapma çok küçük yapma. Bak herhalde yerden alıp yiyor bak bak. Yerden almış yiyor. Bak yere dökülenleri yiyor. <laughs> Korktun mu Yamaç?
Oğlum.
Korktun mu sen?
Anne bir de açayım işte.
Ne?
Bir daha da.
Bir daha mı? Eşekçik sen ne yiyorsun? Ottan sonra ekmek mi yiyorsun? Sana bir tane daha ekmek verelim mi? Hadi gel. Gel bakalım gel gel gel. Gel gel gel. Yamaç bak bak elime geliyor. Bak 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 şimdi elimi nasıl çekeceğim Yamaç. Ay! <laughs> Gördün mü? Elime geliyor Yamaç. Kalkma ayağa kalkma düşersin. Yamaç atı da çağıralım mı? At, atçık gelir misin? Bak burada biz ekmek veriyoruz. Sen de gel ye ekmek.
Evet.
Ama orada nasıl ot yiyor? Bak Yamaç bak bak nasıl ot yiyor gördün mü? <laughs> bu, e, bu eşek çok tatlı Yamaç.
Abi tuttu.
Bunun adı ne olsun?
İçi.
Ay buna bir tane isim bulalım mı?
İdari.
Icardi mi? <laughs> Yamaç eşeği Icardi dedin, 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 dedin ya.
Abi.
Aman. Yamaç. Yamaç eşeğin adını ne yapalım? Ne koyalım eşeğin adını?
Abi bu.
Arkadaşlar bize eşeğin adının ne olacağını yazsın olur mu Yamaç yorumlara? Ne yazsınlar sence? Hadi sen bir tane isim bul.
Abi.
Sonra da